İnsanların beynini okumak mı? Bu video tam sana göre. Gözler asla yalan söylemez. İnsanların konuşurken sağa ve yukarıya bakmaları yalan söyledikleri anlamına gelebilir. Çünkü bu hareket hayal gücünü harekete geçirir. Ancak konuşurken sola ve aşağıya bakmak, konuşmacının ya gerçekleri hatırladığını ya da düşüncelerini topladığını gösterir. Eğer siz konuşurken karşınızdaki kişi tekrarlı ve aşırı derecede başını sallamaya başlarsa sizi dinlemedikleri anlamına gelebilir. Sıkılmış bir çene stresin bir işaretidir. Eğer çenesini sıkan birisini görürseniz bu o kişinin stresli bir şey düşündüğü anlamına gelir. Eğer birisinin avuçları yukarı bakıyorsa bir şeyi önerdikleri veya sordukları anlamına gelir. Avuçları aşağı bakıyorsa bu bir şeyi emir veya talep ettikleri anlamına gelir. Eğer yaklaştığınızda birisi geri çekiliyorsa bu sizden hoşlanmadıklarının bir işareti olabilir. Benzer videolar için takipte kalın.